Herkese merhaba. Bazen başarmak istediğimiz bir sonuç olur. Bu bir sınav olabilir, bu bir mülakat olabilir veya bir beceriyi elde etmek olabilir. Ama ona giden yolda, yolda bir süreç olduğu gerçeğini bazen görmezden geliriz. Hemen aslında belli bir çaba sarf ettikten sonra o sürece gelmeyi, dolayısıyla başarılı olmayı hedefleriz. Dolayısıyla bizim odaklandığımız nokta sonuç olduğu zaman süreç birazcık sancılı gelmeye başlar. Çünkü o süreçte zorlanmaların olabileceği kabulünü yanımıza almadan devam ediyoruz. Hemen olsun istiyoruz ama hemen olmadığını fark ettiğimizde de bilişsel çarpıtmalara yol açıyoruz. Yani ben sanırım bu işte başarısızım, ben sanırım bunu yapamayacağım gibi düşüncelere yol açıyor zihnimiz. Ama bu durum böyle değil. Yeni bir şey öğrenirken elbette ki zorlanacağız ve sonucunda ne olursa olsun belli bir süreçten emek vererek geçtiğimiz bilgisini unutmamalıyız.